Merhaba, K P S S Coğrafya Podcast'e hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin coğrafi yazgısını şekillendiren doğal afetlerin dağılımını ve etkilerini ele alacağız. Biliyor musunuz, Türkiye'de her yıl on binlerce deprem kaydediliyor. Ama sadece birkaç tanesi yıkıcı etkiye sahip. Hangi bölgelerimizin deprem, sel ya da heyelan riski altında olduğunu merak ediyor musunuz? Bu bölümde afet yönetimi ve önleme stratejilerini de öğreneceksiniz. Hadi notlarınızı alın ve bu önemli konuya birlikte dalalım. K P S S yolculuğunuzda bu bilgiler sizi bir adım öne taşıyacak. Türkiye'nin doğal afetlerle imtihanı, hayatın kırılgan dansı, genel bir bakış. Türkiye adeta bir afet laboratuvarı. Akdeniz, Alp, Himalaya deprem kuşağında yer alması onu dünyanın en hareketli bölgelerinden biri yapıyor. Depremler, seller, heyelanlar, çığlar her biri Anadolu'nun farklı bir yüzünde kendini gösteriyor. Son yüz yılda doğal afetler binlerce can aldı ve şehirleri yeniden şekillendirdi. Örneğin bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi otuz üç bin can kaybıyla tarihe kara bir leke olarak kazındı. Bu rakamlar sadece sayı değil, her biri bir hikaye, bir uyarı. K P S S'de bu afetler coğrafi konum, risk haritaları ve önleme stratejileriyle sıkça karşınıza çıkacak. K P S S tüyosu. Türkiye'nin coğrafi konumu Akdeniz, Alp, Himalaya ve Kuzey Anadolu fay hattı gibi tektonik yapılarla şekillenir. Afetlerin ekonomik ve sosyal etkileri, örneğin tarım arazilerinin kaybı veya göç, sınavda kilit bilgilerdir. Depremler, Türkiye'nin yıkıcı gerçeği. Deprem denince aklınıza bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin sarsıcı görüntüleri gelebilir. Türkiye deprem gerçeğiyle her an yüzleşiyor. Kuzey Anadolu fay hattı, K A F, Marmara'dan Erzincan'a uzanan bir yılan gibi kıvrılıyor ve her yıl iki üç santimetre hareket ediyor. iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremi elli binden fazla can kaybıyla son yüzyılın en yıkıcı afetlerinden biri oldu. Marmara bölgesi özellikle İstanbul'un önümüzdeki otuz yıl içinde yüzde elli civarında bir olasılıkla büyük bir depremle sarsılması bekleniyor. Ege'de İzmir'in Graben sistemleri, Doğu Anadolu'da Van, Elazığ ve Erzincan, Akdeniz'de ise Kahramanmaraş ve Hatay riskli bölgeler. Zemin yapısı da kritik. Alüvyon zeminler, örneğin İstanbul'un Avcılar ilçesi, depremin etkisini artırırken kaya zeminler, örneğin Beşiktaş yamaçları daha güvenli. Depremlerin büyüklüğü Richter ölçeğiyle, etkisi ise Mercalli, Mercalli ölçeğiyle ölçülür. Depremlerin çoğu küçük ölçekli olsa da fay hatları üzerinde beş buçuk ve üzeri depremler sıkça yaşanır.
K P S S tüyosu. Deprem riski haritalarını öğrenin. İstanbul, Kocaeli, Marmara'da. İzmir, Manisa, Ege'de. Van, Elazığ, Doğu Anadolu'da. Kahramanmaraş, Adana, Akdeniz'de yüksek riskli bölgeler. Zemin türleri, alüvyon veya kaya ve fay hatları, K A F, D A F sorulabilir. Örnek soru, hangi ilde alüvyon zemin deprem riskini artırır? Cevap İstanbul. Deprem yönetimi ve önleme stratejileri. Depremler kaçınılmaz ama yıkımı azaltmak mümkün. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi sonrası AFAD iki bin dokuzda kuruldu ve bin iki yüzden fazla deprem gözlem istasyonuyla yedi yirmi dört sarsıntıları izliyor. Erken uyarı sistemleri Marmara'da geliştiriliyor ve hayat kurtarıyor. Bireysel hazırlık için deprem çantası şart. Su, günde kişi başı üç litre kadar. Konserve yiyecek, ilk yardım kiti, battaniye, fener ve belgeler. Türkiye'de binaların yüzde altmışı deprem yönetmeliğine uygun değil. Kentsel dönüşüm İstanbul'da beş yüz bin riskli binayı yeniliyor. DASK sigortası iki bin yirmi beşte on bir milyon konutun yüzde elli beşini kapsıyor. Yapısal önlemler, perde beton, çelik kolonlar, deprem izolatörleri ve zemin etütleri hasarı azaltıyor. AFAD'ın tatbikatları yılda on milyondan fazla kişiye ulaşıyor. K P S S tüyosu, erken uyarı ve kurtarma eğitimi gibi AFAD'ın görevleri, kentsel dönüşüm ve DASK sigortası sınavda sıkça soruluyor. Örnek soru, Türkiye'de deprem gözlem istasyonlarını hangi kurum yönetir? Cevap AFAD. Seller, sessiz ama yıkıcı tehdit. Karadeniz'in yemyeşil ormanları ve dereleri sel riskini artırıyor. iki bin yirmi bir Kastamonu ve Sinop selleri seksen iki can kaybıyla büyük bir felaketti. Trabzon, Rize ve Ordu her yıl sel tehdidiyle karşı karşıya. Yanlış şehir planlaması ve dere yataklarına yapılan yapılar selleri tetikliyor. İklim değişikliği yağış rejiminde düzensizliklere yol açmakta, ani sağanakları artırmaktadır. Akdeniz'de Antalya ve Mersin, İç Anadolu'da Ankara ve Konya, Marmara'da ise İstanbul'un betonlaşması sel riskini yükseltiyor. iki bin dokuz İstanbul seli otuz bir can aldı ve iki milyar T L'lik hasara yol açtı. Önleme için dere ıslahı, set duvarları ve barajlar kullanılıyor. Yeşil çatılar ve geçirgen asfaltlar şehirlerde su birikimini azaltıyor. Bireyler drenaj sistemlerini tıkamaktan kaçınmalı. K P S S tüyosu, Karadeniz ve Akdeniz gibi sel riski yüksek bölgeler, taşkın önleme projeleri ve iklim değişikliği sınavda sorulabilir. Örnek soru: hangi bölgede sel riski en yüksektir? Cevap Karadeniz.
Heyelanlar, toprağın öfkeli dansı. Heyelanlar özellikle Karadeniz ve Doğu Anadolu'da sık görülüyor. Yılda ortalama yedi yüz olay yaşanıyor. iki bin yirmi Rize heyelanı bir mahalleyi sildi. Aşırı yağış, orman kaybı, eğimli arazi ve kirli zemin heyelanları tetikliyor. Orman kaybı ve yanlış arazi kullanımı heyelan riskini artırmakta. Rize, Trabzon, Giresun, Artvin, Erzurum ve Bingöl yüksek riskli bölgeler. İnsan faaliyetleri, örneğin madencilik veya yol inşaatları da heyelanı körüklüyor. Önleme için ağaçlandırma, teraslama, zemin etütleri ve drenaj kanalları etkili. Heyelan bariyerleri de riski azaltıyor. K P S S tüyosu. Heyelan riski haritaları, Karadeniz ve Doğu Anadolu gibi yüksek riskli bölgeler ve ağaçlandırma, zemin etüdü gibi önleme yöntemleri sorulabilir. Örnek soru: hangi bölgede heyelan riski en yüksektir? Cevap Karadeniz. Afetlere karşı toplumsal hazırlık. Afet yönetimi hepimizin sorumluluğu. AFAD yılda on milyondan fazla kişiye eğitim ve tatbikat ulaştırıyor. iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremi sonrası afet farkındalığı yüzde otuz arttı. Risk haritasını öğrenin, acil durum planı yapın ve deprem çantanızı hazır tutun. AFAD mobil uygulaması afet anında yönlendiriyor. Okullarda afet eğitimi iki bin yirmi beşte müfredata daha çok entegre edildi. Toplumsal bilinç en büyük kalkan. Mahallenizde afet gönüllüsü olabilirsiniz. K P S S tüyosu, AFAD'ın görevleri, afet öncesi veya sonrası hazırlıklar ve toplumsal bilinç soruları önemli. Örnek soru: Türkiye'de afet yönetimi hangi kurum tarafından yürütülür? Cevap AFAD. Evet, bu bölümde Türkiye'de doğal afetlerin coğrafi dağılımını ve afet yönetiminin püf noktalarını öğrendik. Kuzey Anadolu fay hattı, Türkiye'nin en aktif fay hattıdır. Marmara için önümüzdeki otuz yılda yüzde elli civarında büyük deprem olasılığı hesaplanmaktadır. Karadeniz'in sel tehdidi ve heyelanların yıkıcı dansı K P S S'de karşınıza çıkacak. Bir sonraki bölümde Türkiye'de çevre sorunlarını konuşacağız. Hava kirliliğinden orman kaybına merak uyandıran detaylar sizi bekliyor. Notlarınızı alın. Unutmayın. Bizi Spotify ve YouTube'da takip edin. Sorularınızı paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hadi coğrafyayı birlikte fethedelim.